Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Esra Can Doğan, Dünya Su Günü kapsamında Radyo Kİ mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Profesör Doktor Esra Can Doğan, Dünya Su Günü'nün önemini açıkladı.
Suyun yaşam için vazgeçilmez olduğunu aslında e, belirten bir e, farkındalık günü yirmi iki Mart e, Dünya Su Günü. E, çünkü gerçekten iklim değişikliği, küresel ısınma, e, e, su kaynaklarının e, azalmasına, su kaynaklarının kirlenmesine, e, temiz suya ulaşımın zorlaşmasına sebep olduğu için e, sürdürülebilir su ve atık su yönetiminin önemini vurgulamak için bir farkındalık günü diyebiliriz.
Profesör Doktor Doğan, bireysel ve kurumsal düzeyde su tüketiminin azaltılması için alınabilecek önlemleri açıkladı.
Bir kere her şeyden önce bu eğitimle başlayan bir şey. Yani ilk yani ilk okullarda, belki anaokullarda suyun önemi, su kullanımıyla ilgili e, bilinçlendirmemiz gerekiyor çocuklarımızı. Ama bunun haricinde genel olarak baktığımızda e, işte e, akıllı muslukların kullanılması, fotoselli muslukların kullanılması gibi birçok farklı e, alternatifler e, oluşturabiliriz doğru şekilde suyu kullanmak için.
Profesör Doktor Esra Can Doğan, Kocaeli'deki su kaynakları hakkında da bilgiler verdi.
Özellikle Yuvacık ve Namazgah barajlarında yüzde altmış üzeri e, suyumuz var. E, biliyorsunuz e, sıkıntılı ya da acil durumlarda Sapanca Gölü de e, kullanılıyor e, Kocaeli tarafından. Tabii o kullanılmamalı. E, Sapanca Gölü bizim e, içme suyu kaynağımız. O yüzden çok tercih edilmemeli. Ama e, diğer barajlarımız bizim için şu anda yeterli. Zaman zaman evet problemler, özellikle yaz mevsiminde kuraklığın çok yoğun olduğu dönemlerde bu yaşanıyor. Ama e, İzmit yine de bu konuda birazcık daha şanslı. Sadece sanayinin, biliyorsunuz İzmit bölgesi sanayinin çok yoğun olduğu bir bölge. Sanayinin e, atık sularının yeniden kullanımı yaklaşık yüzde otuz beş seviyesindeymiş iki bin yirmi dört yılında. Bu iyi bir oran ama daha da arttırılmalı.
Profesör Doktor Doğan, Kocaeli Üniversitesi'ndeki çalışmalardan bahsetti.
Şimdi Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri S D G altı e, temiz suya erişimle ilgili e, gerçekten, gerçekten iki bin otuz yılını bir hedef almış. E, ve biz üniversite olarak e, bir kere en, en önemlisi bizim bir sürdürülebilirlik ofisimiz var. E, ben de o, o ofiste e, görev alıyorum Sanayi Yenilikçi ve Altyapı Komisyonu'nda. E, bu anlamda farkındalığı arttırmış durumdayız üniversite genelinde. E, önemli projelerimiz var. E, yüzde seksen beş su tasarrufu sağlayan e, Debi sabitleyici e, musluklara geçiyoruz. Yaklaşık bin yüz adet e, bütün musluklarımızda bir değişim oluyor. E, bu bizim için önemli. E, atık suyun e, gölet, bir göletimiz var e, aşağıda arıtma tesisinin yakınında yağmur suyu toplayan bir göletimiz. Bunun e, peyzaj sulamada kullanımını sağlıyoruz.